Kız bir şey söyleyeceğim. Unuttum ya. Abone oldu. He, bir like yaptı. Dedin Sevdacığıma destek olayım, videoyu sonuna kadar izleyeyim dedin. Bir yorum yaptın. Yapmadıysan kalbimi kırıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten hem evlenmeyin hem ananızın evinin kıymetini bilin. Gerçekten bu çok önemli. Bunu çok içten gelerek söylüyorum. Ben her gün bir posta, yani bir çamaşır makinesi çalıştırıyorum. Biri kurumadan öbürünü katlıyorum, yenisini yıkıyorum. Bir şeyler kafam karma karışık. Bir de Allah rızası için Amerikan mutfak denilen Amerikalılar nedir bizim evimizdeki? Kız biz niye Amerikan mutfaklı evde yaşıyoruz ama? Evde bir yemek yapmışım, bir tane yemek yapmışım. Çünkü her gün önce bir yemek yapabiliyorum ve gerçekten, gerçekten bütün ev tavuk kokuyor. Kendime cinnet-u ferş geldi. Neyse, bugün sizinle beraber. Allah, belim kırıldı. Kanalıma hoş geldiniz canım benim. Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mavi ile olan uyumumu, mavi ile olan aşkımı herkes bilir. Uy, kaşınıyor. Neyse, tavşanlarımızın kunisini buraya takıyorum. Takacağız. Banyo yapamam bugün. Bugün botoks yaptırdım. O yüzden birkaç gün sonra etkisini gösterecek. Ama lakin çok pahalıdır gerçekten. Eskiden güzellik denilen algı bu kadar pahalı bir şey değildi. Siliyorum kız seni. Ay, aynada kendime konuşuyorum ha. O canım benim, bu makyajımı da çok seviyorum. Yani mavi far sürmem herkesi aşırı rahatsız ediyor. Ama ben seviyorum yani, neyimi beğenmiyorsunuz? Bilmiyorum ya. Hep kahverengi, hep kahve tonları, hep kahve tonları. Seviyorum ben, seviyorum kız, ne yapayım ya. Neyse, bu miseler suyum bitti. Bioderma'nın. Çok beğendim. Gerçekten performans ürünü alınabilir, alınmalı. Şimdi makyajı siliyoruz. Silmeye devam ediyorum. Ben ne anlatıyordum size? Ha, Amerikan mutfak. Ya almayın. Kızlar, Amerikan mutfaklı evler gerçekten Türkiye'de ve dünyada yasaklanmalı, kaldırılmalı. Yani oraya hangi davlumbazı koyarsan koy, gerçekten kokuyor ve ben ilk defa 1,5 yıldır böyle yani Amerikan mutfaklı bir evde oturuyorum. O kadar pişmanım ve o kadar mutsuzum ki anlatamam size. Ya mutfakta bir şeyler yapmak aşırı derecede can sıkıyor. Çamaşırlar zaten bitmiyor. Onu söylemiştim sanki daha önce. Abone. Kız bir şey söyleyeceğim. Unuttum ya. Abone oldu. He, bir like yaptı. Dedin Sevdacığıma destek olayım, videoyu sonuna kadar izleyeyim dedin. Bir yorum yaptın. Yapmadıysan kalbimi kırıyorsun. Yemin ederim sana kalbim kırılıyor. Neyse, devam edelim. Şimdi buraya bir intro koyacağım. Tık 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 tık. Gecenin bir vakti makyajımı temizliyorum. Size sohbet ediyorum. Çünkü size konuşmaya ihtiyacım var benim.
Nefesim kesildi kız. Niye oldu öyle acaba? Her neyse. Arkadaşlar gerçekten <laughs> makyajımı siliyorum. Niye yapıyorum, niye siliyorum? Niye yapıyorum, niye siliyorum? Değişik bir insanım ya ben de. Kendimi çözemiyorum. Hayat çok zor. Hayat çok sıkıcı. İlişki. Ha, ben size şeyi anlatacağım. Yolda ağlayan bir kızım. Bunun kısa olarak videosunu çekmiştim. Baksana ben bunu yarın da bunu da silerim ha. Bir tık daha çıkar. Bir kız sokakta ağlıyordu ve gittim. Arabayı sağa çektim. Yanına gittim. Dedim ki neyin var? Ne oldu? Bir sana yardım edebileceğim, yardım edebilir miyim? İyi misin? Yani belli bir lise öğrencisi. Belki üniversite yoktur ya, lise öğrencisi falandı. Ben şu yüzümü bir tane daha şey süreceğim. Tek seferde yüzümü temizleyemem. Kız yere de miseler su dökmüşüm ha. Hep israf dedim mi de ben. Neyse. Ondan sonra zaten ben arabadan inince falan başka insanlar da durdu. Ve trafikte hani bir sokaktaydı zaten, hani bir böyle işlek bir sokaktı. Neyse ondan sonra kız bana bağırmaya başladı. Kız bana bir bağırıyor, bir bana. Kız rezil oldum. Herkes bana bakıyor. Allah'ım ne yapacağım? Ne diyeceğim ben insanlara? Sanki yani kızla ben kavga ediyormuşum. Kız da o yüzden ağlıyormuş gibi gözüküyor uzaktan. Ama öyle bir şey yok tabii ki de. Neyse dedim ki yani ben insanlık yapmak için burada durdum. Size halinizi hatırınızı sordum. Yapabileceğim bir şey var mı diye sordum. Kadınız. Biz birbirimize destek olmalıyız diye yanınıza durdum. Bana burada niye böyle davranıyorsunuz? Bakın gerçekten tehlikedeyseniz ve bunu şu an belli edemiyorsanız bana söyleyin falan diyorum hala salak gibi. Tanıştırayım. Ben asalak, her şeye inanıyorum. Saftiriğin önde gideneyim kız ben. Her neyse. Neyse. Makyajımı da şimdi bu Clinique'in balmıyla temizledim. Bunu bulabilirseniz mutlaka alıp stoklayın. Çünkü her zaman bulunmuyor. Küçük boyu satılıyor. Ne kadar diye. Çok pahalı bir şey değil. Yani bir yıl gider, çok net söyleyeyim. Hani beni geçinin. Ben sonuçta içerik üretiyorum. Aşırı makyaj yapıyorum yeri geldiği zaman. Siz gerçekten bir yıl boyunca bunu bitiremezsiniz. Mutlaka alın. Karma yağlı ve yağlı ciltlerin çok seveceği bir ürün bu. Neyse. Ondan sonra dur ben şu yüzümü yıkayayım geleyim bacıko. Bekle tam beni bir yere gitme. Ha canım benim. Ay. Kız bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi benim botoks yaptırdığım için 24 saat banyo yapmam gerekiyor ya. Özellikle banyo yapmak istiyorum. Yani daha dün akşam yıkandım aslında. Ama mesela bugün özellikle ama özellikle gidip banyo yapmak istiyorum. Yapma dediler ya bana, yapmam gerekiyormuş gibi geliyor. Her neyse konuyu anlatıyorum size arkadaşlar. Neyse çok üzüldüm. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Zaten oradaki bir sürü insana rezil oldum. Kızı da bıraktım, arabama bindim. Ağlıya ağlıya eve geliyorum. Kız kremlerim nerede? Ağlıya ağlıya eve geliyorum. Ne yapacağım, ne yapabilirim yani?
Şu Estee Lauder'ın gece göz kremi vardı. Bunu bitirmek için kullanıyorum. Yani normalde başka bir kafeinli içerik kullanıyordum. Onu bitirdim. Böyle elimde yarım kalmış ürünleri bitirmeye çalışıyorum. Her neyse ben ağlaya ağlaya arabama bindim. Eve geldim. Eve geldikten sonra da zaten işler bitmiyor ama hayat gerçekten çok acımasız ve şu an sevmiyorum. Yani biz insanız, biz kadınız. Ben sana, sen bana. Yani gerçekten birbirimize biz destek olmadıktan sonra bu hayatta neyin anlamı var diye bazen çok düşünüyorum. Yani biz varız kızlar, biz bizeyiz ya. Yani biz bizeyiz. Yani anlatabiliyor muyum? Kimse birbirine zarar vermesin ama biz hiç vermeyelim ya. Biz ağladığımızda, güldüğümüzde, her anımızda birbirimizin yanında olabilmemiz gerektiğine inanıyorum ben. Neyse çok duygusal bir döneme giriyorum zaten de. Yani ben her şeye ağlayabiliyorum gerçi. Doktor Jart'ın şu, şöyle göstereyim. Bu ürününü kesin alabilirsiniz. Aşırı derecede cilt bariyerini onaran bir krem. Ben haftanın 2 günü bir asit sürüyorum. Yani asit tonik kullanıyorum yüzüme. Tonik de asitli olduğu için haftanın 1-2 günü sadece krem sürüyorum. Çünkü daha fazlasını yaptığın zaman ne yazık ki cilt bariyerini bozarsın. Rutininde çok böyle 50 tane asit her gün her gün bir kere haftanın 2 günü cildini serbest bırakmalısın. Yani cildinin kendi yağ ve nem dengesine de ihtiyacı olduğu için. Neyse yani anlayacağınız bugün hayatımın en büyük dersini aldım ben. Rabbim kimseyi böyle bir şeyle sınamasın. Ama bir şey söyleyeceğim. Belki kalbim benim çok kırıldı. Ama gerçekten halen daha merak ediyorum. O kız neden orada öyle ağlıyordu? Anlatamayacak kadar büyük bir derdi mi vardı? Acaba ben onun için bir şey yapabilir miydim? Yapamaz mıydım? Hala bana ettiği hakaretleri geçtim. Bakın. Anneme, babama, aileme çok özür dilerim. Kızmamı takayım. Anneme, babama, bütün sülaleme hepsine küfürler yağdırdı. Oğluma küfür etmedi çünkü oğlumun varlığını bilmiyordu bence. Bu arada botoksun olduğu yerler biraz kızardı. Çünkü makyaj yapmamam gerekiyordu. Bugün yaptım. Yaptım yani. Kendimden özür diliyorum. Normalde kurallara uyarım da yasak olunca yapasım geliyor. Niye bilmiyorum. Artık bundan sonra çok daha sık sık böyle sohbet ettiğimiz videolar olacak. Videolar gelecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada birkaç gündür vazelin sürüyorum dudağıma. Çünkü vazelini sabah, yani dün akşam sabah falan sürdüm. Aşırı iyi geliyor. Benim buramdaki dudak uçuk değil artık, başka bir şey. Orada bir evren oluştu. Evren erkek. Günaydın'daki Aydın erkek. Yani Ramazan neydi? Şaban, Ramazan, Recep. Bunlar erkek. Yani bilmiyorum niye de böyle sanki sınanıyormuşum gibi geliyor bana. Yani tavşanlarımın kunisini de artık çıkarabilirim bu arada. Şöyle yapayım. Bunları da Temu'dan çok güzel şeyler aldım. Yine aldım. Yine Temu bataklığına girdim. Gerçekten Temu'dan bir alışveriş yapıldığı zaman mutlaka devamı geliyor ve bu huyumdan nefret ediyorum. Geçen gün Sephora'ya gittim ve kendime söz verip bir daha Sephora'ya gitmeme kararı aldım. Bu benim son Sephora alışverişimdi. Umarım inşallah. Şu arkadaşlar fırça seti. Bu yeni çıkan serisiymiş. Aldım. Allık fondöten, highlighter falan filan. Yani büyük fırçalar var. Sephora'nın suya dayanıklı makyaj çıkaran, göz makyajını çıkaran bir yeni formülleri çıkmış. Bunu aldım. Deneme boyunu aldım ki deneyeyim diye. Clinique'in toniği. Dediğim gibi iki tane toniğim var. Onlar bittikten sonra bunu kullanacağım. İndirim vardı diye aldım. Bu benim cildime çok iyi geliyor. Olaplex'in saç serumunu aldım. Saç maskesini, kremini aldım pardon, öyle söyleyeyim daha doğru olacak. Daha önce testerlarını kullandım ama Olaplex'in hiç başka bir ürünü kullanmadım. Hani kalıcı böyle büyük boy alıp da hiçbir şeysini kullanmadım. Sonra zaten biliyorsunuz, hatta bakın burada. Bu bana hediye geldi. Benim bir arkadaşım, yani daha doğrusu birisi aldı diyeyim. Bana hediye getirdi yurt dışından gelirken. Benefit'in şu mürdüm maskarası. Bunu her sürdüğümde ne olduğunu soruyorsunuz. Bunun siyah olanını aldım. Gerçekten şu çok ihtiyacım olan bir şeydi. Bir de Flormar'ın, ben de bu mesela bu seriden hiçbir şey almamışım kendim. Yani bu Flormar'ın maskarası yoktu bende. Bu da indirimdeydi diye gratis miydi neydi hatırlamıyorum. Birisinden aldım. Bunlar da böyle. Ya bunlar benim son alışverişlerim olsun. Gerçekten artık hiçbir şey alışveriş yapmak istemiyorum. Artık beni bir durdursun. Yani gerçekten durdurulmak istiyorum. Durdurulmam gerekiyor. Hiçbir şey almamam gerekiyor. Yeter artık. Evimi göstersem var ya şu an hepiniz beni takipten çıkarsınız. O kadar leş gibi evim. Bakmayın üstümde de bunun olduğuna. Pijamam var altında. Videoları çekiyorum size. Zannediyorsunuz ki altında acaba ne var? Ne var kız altında? Altında ne var? Pijama var. Nedir yani? Gece saat 1 nereye gideceğim? Oturmuşum size dertleşiyorum şurada iki. Dertleşiyorum. Bu arada bu kremim mesela bu bitti. Şu an boş. Görebilirsiniz boş. Bu bitti. Vivify'ın bu nemlendiricisi. Ya böyle bir şey yok ya. Bak böyle bir şey yok. İşbirliği yok. Hiçbir markayla işbirliğim yok. Daha henüz bir tane bile markayla işbirliği yapmadım. Gerçekten şu yani hayatımda kullandığım en iyi Nemlendirici krem olabilir. Makyaj bazı olarak çok iyi. O fondöteni var ya, lank diye suratına yapıştırıyor senin. Bunu al ya bacım, bunu al. Bu arada bunun linkini aşağıya bırakacağım. Linkini bırakacağım oradan. Bırakırım herhalde, bilmiyorum, emin değilim. Yani aşağıda linki varsa bakarsınız. Ama yoksa Trendyol'dan Vivify yaz gel yani, al yani bacıkom. Seni seviyorum, sizi seviyorum. İyi ki varız. Biz birbirimize yaşadığımız her kötü olaya rağmen sarılalım. Sarılmak iyileştirir. Siz, biz, ben oğlumu da bu şekilde büyütüyorum. Öfkemizi, sinirimizi, mutluluğumuzu, üzüntümüzü, heyecanımızı, her anımızı sarılarak iyileştirebiliriz. Sarılarak daha da güzelleştirebiliriz. Sarılmak iyileştirsin. Sarılmak hepimize iyi gelsin. Sizi çok seviyorum. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Ne zaman izliyorsanız hepsine.